Gaziantep'te Şehitkamil Belediyesi'nde Gençlik Kütüphaneleri, Bilim Şehitkamil ve Deneyap Teknoloji Atölyelerinde görev yaparken görev yerleri değiştirilerek temizlik birimlerine verilen 40 öğretmenle sözleşme süreleri dolduğu için işten çıkarıldıkları belirtilen 60 temizlik işçisi belediye önünde eylem yaptı.
Şehitkamil Belediyesi'nde bir haftadır devam eden işçi eylemleri bugün de devam ediyor. Haksız şekilde işten çıkarıldıklarını iddia eden işçiler Şehitkamil Belediyesi önünde Başkan Umut Yılmaz'ı protesto ediyor. Hak İş ve Hizmet İş Sendikası, Umut Yılmaz'ın işçileri haksız ve hukuksuz şekilde işten çıkardığını iddia ederek Belediye Başkanı Umut Yılmaz'ı belediye önünde protesto etti. Her iki sendikadan yapılan açıklamada işçilerin haksız ve hukuksuz yere işten çıkarıldığı, öğretmen statüsünde çalışan üyelerin de çöp toplama işine verildiği iddia edildi.
Belediye yönetimi maalesef yıllardır sorunsuz çalışan, iş işleyişini bozmuş, meslekleri öğretmenlik olan emekçileri temizlik işlerine sürgünle huzur ve iş barışını dinamitlemiştir. Çocuklarımızın geleceğini belirleyen öğretmenlerimizi Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni öğretmenlerine emanet ediyorum dediği Mustafa Kemal'in o kadar değer verdiği öğretmenleri Şehitkamil Belediye Başkanı'nın gördüğü zulme karşı burada hep beraber diriyoruz. Öğretmenlerimiz yalnız değildir. Onlar bizim her şeyimizdir. Onlar bizim geleceğimizdir. Onun için öğretmenlerimize uzanan elinizi çekin. Öğretmenlerimizi bırakın, çocuklarımızı eğitmeye devam etsinler. Bizi burada yakarak
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!